Selamlar arkadaşlar, benim güzel takipçilerim. Sizlere bakın, bugün evin içerisinde, odamda çok şahane açan sardunyalarımı izleteceğim. Çok çok güzel oldular. Şunlara bakın, çok güzel açıyorlar içeride. Şuna. Şunu bir bakın, şu katmerli. Katmerli açmış, öyle güzel açıyor ki bak tomurcuklar içindeler. Kışın bile bunlar böyle açarlarsa çok şahane olacaklar. Menekşem daha şurada çok güzel. Şu renkler şöyle. Kedişime bakın. Elmira. Şunların açışı çok güzel. Bu üç tane 4 tane çiçeğim çok güzel. Açıyorlar burada pencerenin önünde. Bak sıcakta öyle. Tülün arkasında sıcak geliyor. Çok güzeller, çok güzeller. Ay çok tatlı bunlar, çok tatlı. Çok tatlılar. Şöyle. Çok şahaneler. Bunlar burayı çok sevdiler. Burada çok güzel büyüyorlar. Şunları da içeri aldım şöyle. Çok güzeller. Şimdi bak açışlarına. İçeride demek ki burayı sevdikleri için çok güzel. Hoşça kalın arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Selametle.